Videoya başlamadan önce kanalımı izleyenlerin %96'sı kanalıma abone olmuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Herkese merhaba teknoloji dostu izleyicileri. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün bomba gibiyim sevgili arkadaşlarım. Çünkü Pitbull Token'in yaptığı icraatlar artık bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Günden güne şaşırtmaya devam ediyor. Bir yol haritası çıkaracaktı ayın 9'unda Pitbull Token. Şu an ayın 9'u ve dediklerini yaptı sevgili arkadaşlar. Bugün ayın 9'u GameFi projesinde, yani NFT Metaverse, yani oyun oynayarak para kazanma sistemine, ekosistemine artık şu anda Pitbull Token tamamen geçiş yapmış durumda ve 310.000 holder'a ulaştık arkadaşlar gün itibariyle. Bu postu November 6, yani Kasım'ın 6'sında atmışlardı ve şu an gittikçe fazla holder kazanıyoruz. Arkadaşlar bu harika bir şey ve şu anda Pitbull Token'ın kendi community'sine baktığımız zaman görebiliriz arkadaşlar neler yaptıklarını. Burada her şeyi anlatıyorlar. Şu anda top 3 view'de, yani top 3 zirvedeki sosyal medya etkileşim sayısına ulaştık sevgili arkadaşlar. Ve yol haritasında da söyledikleri üzere burada demişler ki November 9 büyük update, yani güncelleme yapıyoruz demişler. Sizlere bu güncellemeyi duyurmakta, sosyal medya üzerinden duyurmaktan mutluluk duyuyoruz dedi arkadaşlar. Pitbull Token'in CEO'su. Bu nedir arkadaşlar? Metaverse, NFT Metaverse, GameFi projesi arkadaşlar, oyun oynayarak para kazandığımız bir platform. Arkadaşlar bu platforma da Pitbull Token artık resmen dahil olmuş durumda sevgili arkadaşlar. Bunları CoinMarketCap üzerinden de belirtmişlerdi arkadaşlar ve giderek yine <laughs> büyümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Son 24 saatte 2500 tweet atıldı Pitbull Token hakkında ve giderek artmaya devam ediyor. Şu anda CoinMarketCap üzerinden bakacağım arkadaşlar. Neler olmuş Pitbull Token'imiz hakkında. Evet, artışa devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu GameFi listelemesinin büyük bir yani bize olumlu katkısı olacağını söylemiştim ve giderek de artmaya devam ediyor arkadaşlarım. Yani Pitbull Token den yana korkunuz olmasın. Bu gece o sıfırı sileceğiz sevgili arkadaşlar. Sizlere bugün GameFi projesini anlatmak için videoyu kaydetmiştim. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bay bay.